Arkadaşlar hepinize selamlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyfiniz yerindedir diyelim. Hepinize mutlu, huzurlu bir hafta sonu diliyorum. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Videomuza başlamadan önce YouTube kanalıma hala abone değilseniz YouTube kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, like atmayı, yorum yapmayı unutmazsanız da sevinirim. Ayrıca anlık ve güncel videolarımızdan anında haberdar olmak istiyorsanız sağ üst köşede bulunan bildirim butonunu aktif hale getirebilirsiniz. Hazırsanız şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar bugünkü konumuz Silkroad Online'da Guild amblemi nasıl indirilir? Bunu detaylı bir şekilde sizlere bu video içerisinde göstereceğim. Öncelikli olarak sağlamindir.net sitesine giriş yapın arkadaşlar. Ardından burada bulunan site içi arama kısmına Silkroad Online yazıyorsunuz şu şekilde. Daha sonra aratıyorsunuz. Burada Silkroad Online hakkında bir sürü program çıkıyor arkadaşlar. Bizim işimize yarayacak olan program Silkroad Online Guild ve Union amblemleri olacak. Bu seçeneğini işaretledikten sonra arkadaşlar bunu yeni bir sekme halinde internet olarak açın. Ardından burada bulunan indir linkine basarak arkadaşlar bunu bilgisayarınıza indirin. Daha sonra burada bulunan WinRAR şifresine girerek arkadaşlar WinRAR dosyasının içerisindeki bütün resimleri masa üstüne çıkarın. Ardından guild kurduğunuz zaman veya herhangi bir guild'e mensupsanız ve o guild'in bir resmi falan yoksa arkadaşlar, yani bir ikonu yoksa o ikonları buradan kolay bir şekilde bulabilirsiniz. Haberiniz olsun diyelim. Şimdilik aktarabileceklerim bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz içeriklerin devamını gelmesini istiyorsanız aşağıdan YouTube kanalıma abone değilseniz YouTube kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, like atmayı, yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Ayrıca anlık ve güncel videolarımızdan anında haberdar olmak istiyorsanız sağ üst köşede bulunan bildirim butonunu aktif hale getirebilirsiniz. Bir sonraki oyun videolarında ve serilerinde görüşmek ümidiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.